Nahiv Kubbesi. Nahiv Kubbesi ya da Nahiv Medresesi olarak bilinen yapı, Kubbetüs Sahra'nın güneybatısına düşmektedir. Eyyubiler döneminde inşa edilen Nahiv Kubbesi, mübarek Mescid-i Aksa içinde Sarf ve Nahiv gibi Arapça dil bilgisi ilimlerinin okutulması için inşa edilmiştir. Kubbe birbirine bitişik üç odadan oluşmaktadır. Büyük olan kubbe batı odasındadır. En küçük kubbe ise doğu tarafına düşen odadadır ve kuzey bölgesinde bulunan bir ana girişi vardır. Nahiv Kubbesi İngiliz işgali sırasında kütüphane olarak kullanılmıştır. Bugünse Kudüs'teki Şer'i İstinaf Mahkemesi olarak kullanılmaktadır.